Bu videoda Power Query ile klasördeki dosyaların birleştirilerek Power BI modeline yüklenmesini inceleyeceğiz. Öncelikle birleştireceğimiz klasörü göstermek istiyorum. Bu klasörün içindeki dosyaları birleştireceğim. Yalnız başka dosyalar da var burada. Sadece CSV uzantılı dosyaların birleştirilmesini sağlayacağım. Power BI Home sekmesi içerisinden Get Data ve More seçeneğini seçerek Folder ifadesini seçiyorum. Connect diyorum. Browse diyerek klasörü seçiyorum. Seçtikten sonra OK diyorum. Diğer birleştirmelerden farklı olarak bir de Combine seçeneğinin eklendiğini görüyoruz. Combine ile direkt birleştirme yapabilirim. Fakat burada istemediğim dosyalar da var. Mesela bunları ben almak istemiyorum. Ya da daha farklı seçenekler de olabilir. Mesela sadece bugün yüklenenleri almak isteyebilirim. Ya da bir takım kriterlerle almayı farklılaştırmak isteyebilirim. O yüzden buradan birleştirmeyeceğim. Transform Data seçeneği içerisinden birleştirmeyi yapıp buraya geri döndüreceğim. Transform Data'yı seçiyorum ve Power Query editörünü açtığını gördüm. Filtrelemeler yapacağım. Ancak Power Query filtreleme yaparken büyük küçük harf ayrımı yapar. O yüzden küçük harfli yazılmışsa CSV'ler ve büyük harfli yazılmışsa bunları farklı kabul eder. Bu durumu aşmak için dönüşümünü büyük harfe dönüştürerek yapıyorum ya da hepsini küçük harfe dönüştürerek de yapabilirim. Hepsini aynı biçime getiriyorum. Örneğin uppercase diyerek büyük harfe dönüştürüyorum hepsini. Ve hepsi büyük harfe dönüştüğü için şimdi büyük harfli CSV'leri seçersem ve diğerlerinin seçimini kaldırırsam sadece CSV isimli dosyaların alındığını gördüm. Dosyalarımın içinde hangi bölgeye ait olduğu bilgisi yok. Almak istediğim bütün dosyalar burada. Binary yazan kutuda boşluğuna tıklarsanız alt tarafta Akdeniz CSV, burada binary içerisinde Doğu Anadolu CSV gibi dosyalar olduğunu göreceksiniz. Fakat bu content'in içinde, yani her bir dosyanın içerisinde hangi bölgeye ait olduğu bilgisi yok. CSV'den önceki kısmını, yani noktadan önceki kısmını almak istiyorum. Burayı seçiyorum. Extract içerisinden Text Before Delimiter'ı seçiyorum. Yani noktadan öncesini alacağım. Seçtim ve nokta koydum ve OK dedim. Sadece bölge ismi olarak kaldı. Sadece name ve content kısmını tutacağım. Diğer kolonlara artık ihtiyacım kalmadı. Sağ tıklıyorum. Remove Other Columns diyerek diğer sütunların kaldırılmasını sağladım. İki tane sütunum kaldı. Bir, bölgelerin isimlerini barındıran isimler kaldı. İki, content dediği yerde de aslında her bir satırda, her bir hücrede bir tane dosyayı saklıyor. Aşağı yönlü iki tane ok simgesine tıklayarak açarsam bunların içindeki bilgilerin açıldığını göreceğim. Tıkladım ve ilk dosyanın bana ön izlemesini sundu. OK dedim. Burada gördüğünüz gibi hepsinin birleştirilmesini sağladığını görmüş oldum. Bölge isimlerinin buraya gelmemesinin sebebi Dosyaları hazırlamak için, birleştirmek için bir takım adımlar uyguladı burada. Ben sadece şu kısımdan sonra kendisi buraya seçenekler ekleyerek devam ettirdi burada. Burada Remove Other Columns adımını kendisi ekledi şuradan itibaren. Remove Other Columns'ını ekledi. Bu adımda name dediğimiz, yani bölgeleri barındıran alanların da atlandığını görüyorum. Onu seçerek getirirsem diğer adımların içerisine geldiğimizde de bölge sütununun eklendiğini gördüm. Sütun başlığını bölge olarak değiştirmem yeterli olacaktır. Yerleşimle ilgili bir düzenleme yapmam gerekiyorsa onu da bu şekilde düzenleyebilirim. Artık bu veriyi Power BI veri modeline yüklemek için Close and Apply seçeneğini seçiyorum. Tablo görünümüne geldiğimde bu dosyaların birleştirerek yüklendiğini görmüş oldum diye özetleyebiliriz.